Akıllı durak, otobüslere ve duraklara bir Arduino parçaları ekleyerek akıllı duraktaki kişinin otobüsteki şoföre mesaj yollamasını sağlar. Duraktaki kişi şoföre burada olduğunu gösterir. Şoför onu almaya gelir.
Akıllı ilaç kutusu projesini tasarladık. Bu projenin çalışma şekli ise önceden cihaza girdiğimiz ilaçların alma zamanı geldiğinde cihazda sesli ve ışıklı alarm sistemleri çalışacak ve ilaç zamanında alınmış olacaktır.
Köpeklerin nerede olduğunu sadece cebinizden görmek ister miydiniz?
O zaman bizim yaptığımız köpek bulucu uygulamasını inceleyelim. Siz bir köpek seversiniz. Buradan geldiniz, bu köpeği beslediniz. Buradan geldiniz, bunu beslediniz, bunu beslediniz, bunu beslediniz. Siz aslında böyle gidecektiniz bir yola ya da ne bileyim böyle gidecektiniz. Bizim uygulamamız sayesinde buradaki köpeklere ya da buradaki köpeklere rastlamadan direkt buradan dümdüz gitmenizi sağlıyor.
Su sesi aynı akıllı sulama sistemlerindeki gibidir. Fakat farklı özelliklere sahiptir. Su sesi projesi yaptığımız bir uygulamaya bağlı olacak ve o uygulamadan ne kadar su vereceğini ayarlayabilirsiniz.
Projemizin adı Buzlanma Düşmanı. Ülkemizde kış mevsiminde bazı bölgelerde yoğun olarak buzlanma ve kar yağışı gözlemlenmekte. Bizim düşündüğümüz projede önemli kavşak ve ana yolların kenarlarına küçük cihazlar koyup buzlanmayı önleyici buz püskürtmesi sağlamak.
Benim projemde bu depremden sonra oluşan kaosu biraz da olsa dindirmek ve bunun sonucunda da daha kolay bir iletişim sağlamaktır. Kurduğum sistem çok basit bir şekilde çalışmaktadır. Arduino'ya taktığım alıcı veriler sayesinde internet sitelerinden birçok bilgiyi toplamakta ve bu depremle ilgili bilgileri sisteme aktarmaktadır.
Tasarladığımız program ile yardımsever kişiler engelli bireylerin çağrılarına cevap vererek onların ihtiyaçlarına göre yönlendirme yapacaktır.
Etkileşimli sağlık bilgi sistemini projemizi size anlatacağım. Peki nasıl yapılıyor yapılısı? Bu hasta birey gerçekleştirildiğinde Arduino mikro denetleyici sistemine bağlı EKG ve nabız sensörlerini bağlayarak bu sensörlerden gelen anlık kalp ritim ve nabız atış sayılarının Arduino sistemi üzerinde depoluyoruz.
Projemde bu tür ölümsüz olayları engellemek için tasarlanan bir uygulamadır. Projemin amacı ise kan ihtiyacı olan kişilerin hastane ile en uygun durumdaki kan verebilecek gönüllü kişiye kolay ve hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlamaktır.
Konuşan eldiven giyilebilir bir cihaz. Bir eldiven düşünün. Türkçe işaret dilinin yapıldığı şekilde her bir kelimeyi, her bir cümleyi, her bir harfi algılayacak flex ve force sensörleri sayesinde.
Bu sensörler sinyalleri kablosuz olarak telefonlara ileteceğiz. Bir akıllı telefona gönderildikten sonra bunları kelimelere çevirerek göstermeye çalışacağız.
Yaptığımız proje ile yangınları daha çabuk söndürmeyi hedefliyoruz. Düzeneğimiz kısaca bir roket, yangının olduğu yere geldiğinde onu algılaması için bir yer mesafe sensörü ve içine katı karbondioksit koyacağımız bir kapakçık.
Öğrencinin sesli, videolu ya da görsel nesnelerle oluşturulmuş dersini izleyebilmesi için sisteme giriş yapması gerekmekte. Öğrencinin bu sisteme giriş yapabilmesi için Arduino mikrodenetleyicisine bağlı RFID kartını sisteme okutması gerekiyor. Böylece her öğrenci kendi hesabına giriş yapabilecek. RFID kart uzak mesafelerden temassız bir şekilde bilgi okuyabilen bir kart türüdür.